Merhaba arkadaşlar.
Sevmek istiyor.
Bugün e, arkadaşım Burak'la beraberim.
Ve anlaşmaya varmak adına Katie'nin aileyi genişletmesi için sinsi bir teklifte bulunuyor.
Burak'la beraberim arkadaşlar.
Güzel, yenilenmiş evimizle evime köpeğimiz olduğunda Katie çok şaşıracak ve
E, arkadaşlar ilkten offside oldu gördüğünüz gibi.
Peki köpek de paketin bir parçası mı? <laughs> Bunu bana söylemedin.
sanırım avantajdayım. Kalacağız.
Hmm.
Göreceğiz.
Vursana.
Kazanacağız.
<laughs>
Eve gelmiş gibi hissediyorum.
Evet arkadaşlar.
Bura güzel bir sokak. Geçiş yolu yok.
Güzel. Aa, işte geldik. Güzel teras. Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Bakın rüzgar neler getirmiş. Sokağınıza hayran kaldık. Ne yazık ki terasınıza da çok güzel. İçeri bakabilir miyiz?
Tabii tepe tepe kullanın, kapı açık.
Kesinlikle kahve içmeye gidiyoruz.
İtiraf etmeliyim, sabırsızlanıyorum.
Evet, ben de.
Evet arkadaşlar.
Heyecanlı görünüyorsun dostum.
E, izin vermiyor Burak ilerlememe.
Neden olmayayım ki? Bu klasik iki katlı terasta heyecan verici bir nostalji hissediyorum.
Verse de ne yapacak ki? <laughs>
Alt katta Tom ve Katie'nin şu anda ikinci bir salon olarak kullandığı yatak odası, ayrı bir oturma odası ve yemek odası, kutu gibi bir de mutfakları var.
Hop. Stel. Stell'le
Üst katta bir ebeveyn yatak odası, iki misafir odası ve banyosu var.
Hop, Hakan. Hakan Çalhanoğlu vuruş gol.
Bu çok tanıdık geliyor Andrew.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sıfır ilerliyoruz.
Benim Burası tipik büyüklükte bir teras gibi Eskiden yaşadığım
Hakan Çalhanoğlu ile beraber gollere devam.
Söyleyeceğim tek şey buradaki dekor. Dışarıda yeni tanıştığımız genç çiftle uyuşmuyor.
Evet.
Hem de hiç. Ama yukarıya bir bakacağım. Çünkü sanırım orada ne bulacağımı biliyorum.
Evet. Aslında arkada hiç ev yok. Arkada komşusu olmayan bir şehir içi terası. Ne yazık ki amacıma yardımcı olacak türden bir nitelik değil.
Hakan Benzema'ya vermeyi düşünüyordu.
Karanlık bölge gibi.
Ve Stel.
Işığa dönüyoruz.
Sızake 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 koş.
Kötü tasarlanmış ve demode.
Yetişemedi.
bin dokuz yüz doksan iki klasiği.
Paton.
Banyolar için kötü bir seneydi.
Oyuncu Paton. Williams.
Güzel büyüklükte bir yatak odası, güzel eski bir balkon ama genişletilebilir.
Hop. Korner vuruşu.
Üst kat tam beklediğim gibi.
Etrafa bakınca burası açıkça modernize edilmiş.
Gol vuruşu tutmadı.
Hı hı, bu eski Surrey Hills teraslarının çoğu doksanların başında modernize edildi.
Ah.
Ancak o zamandan beri dokunulmadı.
Ah.
Burası harika bir yer.
Evet, Benzema aldı arkadaşlar.
Yani arkada böyle açık alana sahip bir terası ne sıklıkla görüyoruz?
Gol vuruşu tutmadı Benzema.
Emlakçılar Surrey Hills'ı benim yaşadığım Bronx ve şimdi bulunduğumuz yer olan Paris'e ikiye bölerlerdi.
Evet.
Yani taşınmaları için herhangi bir sebep düşünemiyorum.
Onları bunu bırakıp ne almaya ikna etmem gerekiyor acaba?
Benzema, Benzema, Benzema topu aldı.
Tom ve Katie bu küçük ganimeti iki virgül yirmi dört milyon gibi büyük bir meblağ aldılar.
Stel.
Ama bu Sydney patlamasının zirvesindeydi.
Oğlum Monio.
Yatırımlarının değeri iki nokta bir milyon dolara düştü ve şu soruyu akla getiriyor.
Ne oluyor ya Benzema? Kaptı. Ay H G H G.
Tom, Tom ve Katie, hikayenin Surrey Hills'ın en çok arzu edilen bölümünde bu harika eve, bu harika terasa sahipsiniz.
H G aldı, korner vuruşu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kornere gitti top. Go gol yemeye izin vermiyorum.
Şöyle diyebilirim. Ah, Surrey Hills derken beni çok iyi hissediyorum.
Ay, ilk yarı bitiyor arkadaşlar.
Artık Sahip olamayacağımız noktaya gelmeden önce pazara girmek istediğimizi hissettim.
Yani satın almak için baskın mı hissettin?
Evet arkadaşlar, Hakan Hakan'a verdik topu.
Sonra mı pişman mısın?
Hakan kaptırdı.
Böyle değil mi?
Kesinlikle.
Bu evi değiştirebiliriz.
Moy'nin Malum
Ama bölgeye bağlı değillerse bunun hiçbir anlamı yok.
geriye çıkın.
Rahat bırak, lütfen çünkü
Moy'nin Benzema Williams Benzema Benzema
Peki sen söylemek ki.
Gerçekten burada kalmak istiyorum.
Benzema aldı topu, oradan bir gol gelir mi?
Burası dönüşte ilk evimiz biliyorsunuz.
Gelmedi.
Burası tek kalmak istediğimiz bir yer. Bence bu evin harika bir işi olacak.
Benzema. Benzema aldı oradan.
yirmi yıl boyunca bir pansiyon.
Benzema, Benzema, Benzema izin vermiyor.
Hala bir pansiyon gibi.
Evet, doğru.
Ve bu aslında
Türkiye Benzema izin vermiyor. Benzema kaptı geri.
kiranı haftaya ödemelisin.
Fortes, Fortes vurdu ama top
Evet, sandık odası.
Nasıl bir yerde yaşamak istediğimiz konusunda aramızda büyük bir anlaşmazlık yok.
tutmadı.
Hı hı.
Benzema ortayı kesti.
Bence burası olabilir. Aslında buranın neye dönüşebileceği konusunda çok heyecanlıyım.
Sitel.
Bilmiyorum, sanırım salonumuz bizim demokrasimizden biraz daha havalı.
Evet, keten gömlek ve chinolardan çok tişört ve dar kesim kotlara uygun.
Ne oldu lan?
Ama olaylar bağlamında bu o kadar da önemli değil.
Peki evin asıl sorunu ne? Bölgeyi denklemden çıkaralım.
İlk etapta evin planı berbat. Mutfak tamamen kapalı. Sadece bir banyomuz var.
Bunlar düzeltilebilir ve biraz sihirle burada çok iyi bir sonuç elde edebileceğimizi düşünüyorum.
Arkadaşlar havalara gireyim dedim.
Dünyada yeterli sihir olduğunu sanmıyorum.
Arkadaşıma biraz hava atayım dedim. Olmadı.
Bence ah Tanrım, başarabileceğimi sanmıyorum.
Offside mı?
Bence bu evde ciddi bir alabalık
Ya yine.
Evet.
yanlışlık var. Yapılması gereken bazı şeyleri kaygan bütçemizle nasıl gerçekleştirebiliriz anlamıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaleci. Kaleci. Kaleci.
Zorlukların elimizdeki bütçeyle üstesinden gelinebileceğini sanmıyorum.
Oğlum bunlar paslaşıyor. La beyler gitmeyin boşuna ya. Paslaşıyorlar. Bal bal paslaşıyorlar işte.
Yaklaşık iki yüz bin dolarımız var.
Zararları yok ki.
Bununla istediğimiz ikinci banyoyu yaptırmak istiyoruz. Mevcut banyoyu daha da güncellemeyi çok isteriz. Ve daha uyumlu olması için kat planı ile ilgili de bir şeyler yapmak gerek.
Evet, kulağa oldukça mümkün geliyor.
Evet, ne yazık ki bence de mümkün.
İyi bir bütçe ama akıllıca bir yatırım yapmak için akıllıca bir tasarım gerekecek. Uyumlu olan tam kapsamlı bir mutfak ve oturma odası yaratmam, mevcut banyoyu güncellemem ve ikinci bir banyoyu araya sıkıştırmam lazım.
Şimdi sohbetimizi yeni yuvanıza çevirelim. Ev değil de yuva değişimi beğendiniz mi? Nereye bakıyoruz? Bu biraz aptalca bir soru.
Merak ediyorum.
Evet, yeni yuvanız için bütçeniz ve kriterleriniz nelerdir?
Ah, sanırım iki buçuk milyon civarı ve buna karşılık üç yatak odası, iki banyo. Misafir ağırlamak için güzel bir açık konsept istiyorum. Ve sanırım Paddington'da yaşamak istediğimizi anlıyorsun. Onu gerçekten taşınmaya teşvik etmek istiyorsan bir içecek deposu düşünmelisin.
Arkadaşlar Sıcık.
İçecek deposu mu?
Hakan. Hakan.
Yani bizim
Onunla eş asla Winter.
Ay, Hakan yaptırdı.
Muffin. Biz iki arattık park mi?
Arkadaşlar bilerek kendi kaleme gol attım.
Evet, lütfen.
Yoksa ben atmam.
Dahasını dikkate almayacağım.
Bu, biliyor musun, içimden bir ses samimi olduğunu söylüyor. Kulağa çok para gibi gelebilir ancak uzun bir talep listesi ve Bir araba almaya başladı.
La koş koş. Hakan. Vuruş.
Ve hepsinin Paddington'ın Paris ucunda taşınmaya hazır olmasını istiyorlar.
Gol değil. Gol vuruşu ama gol değil. Çalhanoğlu. Karim Benzema'yla Tayyip.
Ben Hilary Farr ve yıllar boyunca binlerce kişinin evini yeniledim.
doksan dakika sonra uzatmalar.
Vay canına.
Şimdi de daha ciddi ev sorunları olan ailelerle çalışıyorum.
Devam, uzatmalara geçelim.
Adres konusunda bu mutfak olmaz.
Sanırım haklısın.
Biliyorum, kolay beğenen biri değilim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maç devam ediyor.
Hayır, hayır, hayır. Bu evleri düzeltmek çok ciddi bir çaba istiyor. Güncelleme için hazır mısınız? Bu korkunç bir şey.
Bu yüzden seni seçtik.
Hilary İşbaşı'nda yeni bölümüyle pazartesi yirmi bir otuzda T L C'de.
Bankacılıkla ilgili tüm sorularınızı Hangi Kredi'ye sorun. Bir bankayı değil, her bankayı öğrenin. yirmiden fazla bankayı karşılaştırın. En avantajlı krediye kolayca başvurun. Hangi Kredi? Bankaları bize sorun.
Sebzelerimizi, meyvelerimizi her zamankinden daha fazla yıkıyoruz.
Hakan'ı
Bunu yaparken de bir kap içinde onları bekletip sonra durulama yaparak ve bu suyu da bitkileri sulamada kullanarak su tasarrufu yapabiliriz.
sağ tarafa aldım. Hakan ilerle. Hakan Çalhanoğlu serbest vuruş kazanıyor. Motoles. Ölü yaprak.
Arzum Tekno.
Gol vuruşu ölü yaprak tutmadı arkadaşlar. Ya bu ölü yaprağı ben neden tutturamıyorum ya? Çok fazla basıyorum. Ve çok üstten gidiyor arkadaşlar.
yüz kırk dört yıllık Komili zeytinyağı iki yeni evlenmeyen
Marka Suzuki, Suzuki, Suzuki ilerliyor. Uzatmalar ilk yarı.
natürel süzme ailesine meyvemsi ve yumuşak elli süzmesinden sonra derin zeytin tadına sahip soğuk sıkım banmalıkla her yemeğe eklenebilen natürel bir zeytinyağı da Bir zeytinyağı mucizesi şimdi yeni yüzü ve görünmekten çeşitleriyle tüm sofralarda.
Devam. Uzatmalardaki ilk yarıya ulaştık. Çalhanoğlu, Hakan, Suzuki. Suzuki, Suzuki herkesi çalımlıyor. Suzuki, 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 Suzuki. Hakan'a vermeye çalıştı.
Yeni evleneceklere özel Doğtaş'tan güzel teklif.
Suzuki olmadı.
üç bin T L'ye varan indirim ve vade farksız otuz altı ay taksit fırsatı Doğtaş mağazalarında.
Oradan kapsaydık var ya Suzuki'nin pasıyla Hakan'ın vuruşuyla mükemmel bir gol çıkardı.
Son gün otuz bir Aralık. Tüm yeni evlenecek çiftlere
Lan çüş!
Evimde aşk benim
Arkadaşlar daha deminki olayı gördünüz mü? Direkt! Gol!
Yepyeni Cif Krem Sprey karşınızda.
Hadi! Hadi! Hadi direkt!
Şimdi sprey kolaylığında.
Hakan!
Eğlencenin öncesinde, sonrasında.
Hakan kaptı topu Hakan! Hakan vuruş! Hakan gol vuruşu yandan çıktı.
Yağ, kir ve lekelere rahat. Yepyeni Cif Krem Sprey.
Hakan'ın mükemmel gol vuruşu. Taç atışı.
Doğtaş'tan yeni evleneceklerin Düşünen fırsat. İ N G'ye özel peşin fiyatına vade kartı
Gol vuruşu. Elle gol vuruşu yaptık anasını ya. Uzatmaları da sonu. Devam et.
Sokağın lezzetini bilen bilir.
Türkiye, Türkiye.
Müşterisi ustanın el lezzetini, ustalığı da sokağın kimden geleceğini bilir.
Benim nasıl bir vurucu olduğumu biliyorsunuz.
Koydum oraya usta. Nerede ne yeneceğini de yanında ne gideceğini de bilen bilir. Sokakta da şalgam kırmızı çizgimizdir.
Saçlarında sekiz saniyede mucize dönüşüm. Elsev'den yeni Dream Long Wonder Water mucize bakım suyu. Yenilikçi lameler teknolojisiyle saç yüzeyini yapılandırır. Daha yumuşak, parlak ve on kat daha pürüzsüz saçlar. Elseve Dream Long sekiz saniye mucize bakım suyu. L'Oreal Paris'ten. Çünkü biz buna değeriz.
Ona en sevdiği yemeği yapmayı çok seviyorum ama sonrasında temizlemeyi hiç sevmiyorum. Neyse ki yeni Aca Mutfak Yağ Çözücü yanımda. Kurumuş yağ lekelerine karşı üç kat daha etkili ve hiç iz bırakmıyor. Yeni Aca Mutfak Yağ Çözücü kurumuş yağ lekesi uzmanı.
Bu salı BİM'de Snoopy kadın, erkek ve çocuk çorabı çeşitleri beş lira doksan kuruş. Hamam serisi ışıl sıvı sabun on iki lira doksan kuruş. Hamam serisi Roomstar çubuklu oda kokusu on dokuz lira doksan kuruş.
Evet arkadaşlar, penaltılarda yendik. Mükemmel penaltılar.
İşler zorlaştığında domuzlardan elini
Penaltılarda yendik arkadaşlar. Penaltılarda Türkiye üç gol attı.
herkese teşekkür.
Ee, Burak arkadaşım bir gol attı. Maçın azımı adamı Karim Benzema. Karim Benzema çıktı arkadaşlar. Maçın adamı Jeff Santrafor. Toplam şut altıda dört. Hedefi bulan şut beşte bir. Kornerler ikide üç. Pas atmalar yetmiş birde yetmiş üç. Fauller birde sıfır. Sarı kartlar birde sıfır. Offside iki tane offside'ımız var arkadaşlar. Toplam oynaması az olan birisine göre.
Tom ve Patty'nin tasarımımı sevmesi çok yüz bin dolarlık bütçeyle onları şu anki evlerinde tutmak için bir
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim diyorum. Ve arkadaşlar e, görüşürüz.